Herkese merhaba. Trabzonspor'un teknik direktörü Abdullah Avcı geldikten sonra yakaladığı çıkışı neye bağlıyorsunuz? Neden böyle bir çıkış yakaladı? Bu çıkışın anahtarı ne? Nasıl bu başarı sağlandı gibi soruları biz de çok merak ediyorduk açıkçası. Bu mesleği yapmamıza rağmen bu işin arkasında yatan püf noktaları nelerdir? Merak ettik. Oyuncularla konuştuk. Teknik ekiple konuştuk. Bu başarının sırrı, bu yakalanan çıkışın anahtarları nedir dedik ve 5 madde belirledik. Bu 5 maddeyi size aktaracağım ama öncelikle şunu söyleyelim. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı göreve geldikten sonra, yani 22 Kasım 2020 tarihinden bu yana topladığı 33 puanla ligde en fazla puan toplayan takım konumunda. Ayrıca o günden bu yana kalesinde sadece 9 gol gördü Trabzonspor ve ligde o tarih itibariyle yeniden hesaplanan puan durumunda en az gol yiyen takım konumunda. Dolayısıyla Abdullah Avcı Trabzonspor'un çehresini çok büyük oranda değiştirdi desek yeridir. Çünkü Abdullah Avcı geldiğinde 15 golle Trabzonspor Ligi'nin en çok gol yiyen takımlarından bir tanesiydi. Yeni transferler arasında defansa bir takviye yok ama Trabzonspor en az gol yiyen takım konumunda bir anda evrilmiş durumda ve bunun yanına da ekstra puanlar ekliyor ve ligde 14 basamak tırmanmayı başardı. Özür, 13 basamak tırmanmayı başardı Trabzonspor ve dördüncülüğe kadar da geldi. Futbolculara sorduk. Dediğim gibi teknik ekibe sorduk. Yönetime sorduk. Bu başarının sırrı nedir diye ve şimdi o belirlediğimiz, tespit ettiğimiz 5 maddeyi size aktaralım. Öncelikle birinci madde. Antrenman programları baştan aşağıya değiştirildi. Bunun detaylarını anlatacağım ama ikinci madde, her oyuncuyla birebir toplantı. Üçüncü madde, karşılıklı sevgi ve saygı. Dördüncü madde, yüksek motivasyon ve hırs. Beşinci madde, taraftarla, camiayla uyum ve sinerji. Hemen birinci maddeden başlayalım. Birinci maddeyi nasıl başardı Trabzonspor diye. Trabzonspor'da göreve gelen teknik ekip ilk olarak antrenman programını baştan aşağıya değiştirdi. Geçmiş dönemde yapılan antrenman çalışmalarını incelediler ve bu antrenman programlarını takımı şu anda bulunduğu konumu başarıya taşıyamayacağını düşünerek yeniden bir antrenman programı dizayn ettiler. İlk başta çift antrenmanlar, daha sonra tek antrenmanlarla ağırlık kazanan bir çalışma programı içeriyordu bu program ve yoğun maç temposunda oyuncuların fiziksel olarak eksik kalmaması hem de antrenmanlardan zevk almasını sağlayacak bir çalışma metodu belirlendi ve bu çalışma metodu içerisinde oyuncuların antrenman, yemek ve dinlenme saatlerine hiçbir şekilde aksatmaması için sıfır müsamaha gösterildi ve bunlara şu ana kadar çok ciddi bir sorun olmadı ama ufak da olsa riayet etmeyen oyunculara da hemen gerekli ikaz ve uyarılar yapıldı. Dolayısıyla en önemli noktalardan bir tanesinin de burada sağlanan disiplin olduğuna vurgu yapmakta fayda var.
Her oyuncuyla birebir toplantı. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın geldikten sonraki en çok üzerinde durduğu konulardan bir tanesinin bu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü geldiğinde şunu tespit etti Abdullah Avcı. Oyuncularda ciddi bir motivasyon kaybı var ve oyuncular neredeyse artık bu süreci toparlayamayacağız düşüncesine sahip durumdalar. Bu yüzden birebir toplantılara önem verdi Abdullah Avcı. Hemen hemen her futbolcuyla haftada bir kez toplantı yaptı. Kendisinin yaptığı toplantının yanı sıra esas buradaki sorumlu üstlenen ekiplerden bir tanesi de, isimlerden bir tanesi de zihinsel performans antrenörü Yaşar Çeviköz oldu. Daha önceki teknik ekiplerde çok fazla görmeye alıştığımız bir teknik ekip kadrosunda yer alan isim değil bu. Zihinsel performans antrenörü. Ne iş yapıyor zihinsel performans antrenörü? Yoğun maç temposu içerisinde maçlar arasındaki geçişte oyuncuların zihinlerini boşaltarak hemen diğer maça adapte olmasını sağlamakta çok önemli bir rol sahibi oluyor. Motivasyon kaybı yaşayan oyuncuları hırslandırmak, onları başka bir noktaya taşımak için sürekli onları zihinsel olarak iyi bir noktaya getirmek için konuşmalar, çalışmalar, analizler, anketler yaparak belli bir seviyeye çıkartmaya çalışıyor. Diğer noktada henüz futbolu yeni bırakmış iki isim, Orhan Ak ve Egemen Korkmaz gibi iki oyuncunun da teknik ekip içerisinde olması oyuncuların daha neler hissedebileceğini, bu süreci nasıl yaşadığını çok iyi analiz etmelerini sağladı ve onların da bu süreçte oyuncularla özellikle bulundukları mevki itibariyle, yani Egemen Korkmaz savunma oyuncularıyla, Orhan Ak mesela hücum orta saha oyuncularıyla çok fazla içli dışlı oldu ve onların neler hissettiğini, neleri değiştirebileceklerini onlarla sürekli konuştular ve bunun üzerinde çalışmalar yaptılar. İkinci madde buydu ve en önemli maddelerden bir tanesiydi. Hatta Abdullah Avcı bu durumu şöyle özetliyor. Evet, bazen hangi gün maç olduğunu, hangi maç oynadığını biz bile karıştırıyoruz. Bu yüzden ekibimde bu işi yapan çok özel isimler var ve onlar bu motivasyon geçiş sürecinde çok fazlasıyla katkı sağlıyorlar dedi. Üçüncü madde, karşılıklı saygı ve sevgi. Şu anda Trabzonspor'da özellikle buna vurgu yapmakta fayda var. Geçtiğimiz maçın ardından Marlon ve Uğurcan Çakır'ın açıklamalarını siz de hatırlıyorsunuzdur. Her iki oyuncu da teknik direktör Abdullah Avcı ile çalışmanın çok büyük bir zevk olduğunu söylüyor. Bu zevk aslında bir karşılıklı saygıdan kaynaklanıyor. Eğer sen karşındaki isme saygı duyarsan zaten onunla çalışmaktan mutluluk duyarsın. İşte bunu Abdullah Avcı sağlamış durumda. Bu karşılıklı saygı ve sevgi sağlanınca oyuncuya vermek istediğini o senden daha iyi kavruyor. Sen oyuncunun neler hissettiğini daha iyi anlayabiliyorsun ve bu da ister istemez başarıya yansıyor. Karşılıklı saygı ve sevgi bu noktada çok kilit rollerden bir tanesi. Yakalanan çıkıştaki en önemli anahtarlardan bir tanesi. Abdullah Avcı'nın ismine saygı duyan çok fazlasıyla da oyuncu var Trabzonspor Takımında. Ama özellikle yeni transferlerin gelişi noktasında Abdullah Avcı'nın birebir yaptığı görüşmelerin de çok önemli olduğuna vurgu yapmakta fayda var. Yani bu transferler Abdullah Avcı'nın görüşmeleriyle, ikna kabiliyetiyle de önemli oranda gerçekleşti diyebiliriz. Dördüncü madde yüksek motivasyon ve hırs. Aslında ikinci maddeyle çok bağdaşan bir madde yüksek motivasyon ve hırs. Ama şöyle söyleyeyim, yoğun maç trafiği içerisinde tabii ki az önce de söyledik, bu geçişler çok önemli. Şimdi iki gün bir maç oynuyorsunuz, ertesi gün normalde izin yapmamanız gereken hemen antrenman yapıyorsunuz ve öbür gün diğer maçın taktik antrenmanına çalışmaya başlıyorsunuz. Bunu Abdullah Avcı şu şekilde sağladı kendi ifadesiyle. Maç bitiyor. Maçın akşamı saat o akşam işte devirene kadar oyunculara sevinin, o maçın heyecanını, mutluluğunu yaşayın diyorum. Ama ertesi gün antrenmanlara geldiklerinde o maça dair tek kelime konuşulmuyor. Çünkü önümüzdeki maçı konuşmamız gerekiyor. Önümüzdeki maça adapte olmamız gerekiyor diyor. Ve o maçın analizlerini yaparak o maça oyuncuları hırslandırıyor, motive ediyor ve kendi kafasındaki istediklerini oyuncularına anlatmaya başlıyor. Yani yüksek motivasyon ve hırs yine kilit noktalardan bir tanesi. Beşinci nokta, taraftarlarla, camiayla uyum ve sinerji. Aslında bunu çok basit özetleyebiliriz. Abdullah Avcı'nın bir kasket akımı oldu, bir moda devrimi oldu diyebiliriz aslında. Geçmişte Trabzonspor'la özdeşleşen kasket akımı tamamen bilinçli, planlanarak yapılan bir davranış ve bir anlamda bütün camiayı, bütün taraftarları olayın içerisine dahil etti. Yani en önemli artılarından birisi de karşılaşmanın seyircisiz oynanmasına rağmen bu şekilde camiayı, taraftarları bir şekilde olayın içerisine dahil etmek oldu. Aslında bu çok kritikmiş gibi gözükmeyebilir ama taraftarların sosyal medyadaki paylaşımları, oyunculara yönelik mesajları, dışarıda verdikleri mücadele oyuncuların mücadelesine ekstra katkı yapıyor ve Abdullah Avcı bunu fazlasıyla başardı. İlk geldiği gün söylediği bir söz vardı. Aslında daha o zaman Trabzonspor'la henüz anlaşmamıştı ve şu ifadeyi kullanmıştı. Benim de Trabzonspor'un da Türk futbolundan alacağı var demişti Abdullah Avcı. İlk alacağını Süper Kupayla tahsil etti. Bakalım bundan sonraki alacaklarını tahsil etme noktasında nasıl bir süreç bizleri bekliyor. Ama şunu detayı verelim. Evet, Trabzonspor çok iyi gidiyor. Çok iyi bir ivme yakaladı. Performansını her geçen hafta artırıyor. Ama şampiyonluk veya zirve kelimelerini kullanmak şu anda çok erken. Aslında bunu şöyle yorumluyor Abdullah Avcı.
Evet, iyi gidiyoruz, iyi yoldayız ama biz asla bu kelimeleri kullanmayacağız. Bizim tek hedefimiz bir sonraki maçı kazanmak, bir sonraki maçtan 3 puanla ayrılmak. O 3 puanı cebimize koyduktan sonra ondan sonraki haftayı planlayacağız ve bizi nereye getirecek bu süreç onu göreceğiz dedi. Kısacası Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'da yakaladığı çıkışın 5 kilit noktası vardı ve bu 5 kilit nokta şu anda yakalanan başarının en önemli anahtarlarından bir tanesi. Bundan sonraki süreçte bakalım neler değişecek, neler olacak, yine onları da size aktarıyor olacağız. Ama bu belirlediğimiz 5 maddeyi futbolcular, teknik ekip ve yönetimle yaptığımız bilgi alışverişinden sonra sağladığımızı da söyleyelim. Yine bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.